Kuzenler OyunFarkı'ndan herkese merhaba beyler, ben kanala abone olup video like'larını Minecraft Survival Games'in on üçüncü bölümünde sizlerleyiz ve yanımda Ayberk var.
Merhaba beyler, ben Ayberk.
Evet, bu arada şunu göstereyim. Ayberk yeni çar aldı. İlk siftah. Haydi bismillah diyelim, oyuna başladık. Sen direkt şeye gitseydin ya.
Taş kılıç.
Gel gel.
Daha nice taş kılıç bulmalara.
Ee, ben Iron şeye gittim.
Ben vallahi adamları öldürüyorum.
Tamam. Aa, önde bir kılıçlı var lan. Iron şeye gitti orada.
Ama adamın teki lavların içinden geçti la. Şöyle pusayım da bari çıksın.
Hayır hayır hayır. Huh. Adam taşlı kovalıyor. Gel abi çabuk, Iron şey orada gel.
Dur dur, ben adamları öldürdüm. İki tane,
Adam kılıçlı diyorum, öldürecek beni diyorum, sen bekle diyorsun ya.
iki tane iron'ım var hacı. Steam'de var. Ortada bir şey yapayım. Tamam hacı, iron kılıcımı da yaptım. Oltam falan var, her şeyim var, geliyorum.
Gel hacı, burada ben oyalıyorum bunu.
Ana bende kask çok güzel duruyor la. Acayip komik.
Abi Iron, Iron Sword'a girdi adam.
Girdi mi?
Hı hı.
Benim de iron kılıcım var ama zırhım kötü. Senin zırh nasıl?
Kötü, daha hiç ses açamadım.
Hiç kılıcın da mı yok?
Yok. Abi ar- arkadaki yurta gittim, adam da geliyor. Oh.
Abi adamın lavın içinde ismi gözüküyor la.
Abi gel çabuk.
Tamam geliyorum. Adamın zırhı nasıl?
Adam. Adam orada altın zırh falan var.
Gel gel al. Al. Geliyor geliyor. Al yerde kılıcı al.
Aldım. Uf.
Aha uf. Çok iyi aldım be.
Al. Aldın mı?
Aldım aldım. Ama çok feci canım gitti. İla adamın şeyi de varmış. Diamond.
İki tane de iron da var.
Al şunu.
Şey de almış mı Master orada?
Senin taş kılıcın var değil mi? Al olta. Master Sword. Uf. Şöyle taş kılıçları atayım da. Yay var mı?
Yok.
Tamam hadi şöyle ortaya gidelim. Zırh bakımından çok iyi değiliz de.
Evet. E,
E işte zor oldu biraz almam. Ama sonunda aldım. Birkaç videoda aman abi düşme de.
az daha sana vuruyordum.
İşte almam biraz zor oldu ama işte sonunda Allah'ın izniyle. Of, bir an kastı.
Ders artık bana diyelim.
Aynen, darısı Furkan'a. Furkan'ınki de çalıntı bu arada.
Çalıntı değil, kendi paramla aldım da yani.
Aynen ama çalıntı verdiler. Olsun, M C S'ye giriyor ya.
Çalıntı verdim ya. Şunu alalım da.
Şöyle beni de çek. Bak. Bu skin'i de ben önceden yapmıştım. Furkan şapkayı takınca ne kadar ta- Aha yukarıda abi full iron'lı adam var.
İniyor. İki tane ayrınım var benim.
Al, al şunu. Aa, koş yap koş yap.
Arkanda arkanda.
Ha. Of, iki kalp iki kalp, kaç kaç.
Şerefsizin doğurdu. Uf, benim de iki kalp. Üç kalp benim.
Oy.
İki ayrını birbirine dalacak.
Kaç kaç kaç.
Gel abi gel. Dalıyorlar birbirlerine.
Abi dalsınlar, benim canım felç.
Yemek ye, rejenlenmedi mi?
Evet. Rejenlendi de.
Uf.
Gel gel, şurada da iki tane isim var ama. Yerin altından geziyorlar fış fış. Gel abi şuraya girelim. Gir hemen.
Chestplate lazım. Chestplate çıktı. İki tane de iron'um var benim ha.
Tamam çok güzel. Abi boş ver ya.
Abi geliyor adam.
Kaç kaç.
Of.
Furkan ölme Furkan. Aa.
Sonunda kaçtım ha.
Oy. Abi diğer adamın ismi de buradan gözüküyor. Acı bunlar ikili team.
Oha, nereden vurdu o? Nereden vurdu o? Şerefsizin doğurdu.
Tamam acı bu full iron'lu benden kaçtı.
Abi flyer'ını bu sefer bana da alıyor.
Kaç kaç.
Aa, bir kere vurdu.
Aa, ya.
Bir kere öldüm ya. Abi sen neredesin? Sen neredesin?
Kaçıyorum oğlum ben.
Geliyor ya. Neyse.
Ha şurada da bir tane var. İkili team değil mi onlar? Full iron ikili team değil mi?
Değil.
Ya.
Hı.
Yine belki alma şansım var.
Hı. Öldürdüler la ikili team. Ha, koş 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 koş. Koş koş oğlum, ikili team şey öldürdü. O benim beni öldüren adam. Of. Koş oğlum koş, ortaya git. Ama sen de var ya korkundan ilk defa oynuyorsun diye içerle. Gideceğim var ya, pusacaksın ta en uca.
Ya ne alakası?
Ama önceden böyle miydi oğlum? Serdan Çorlu nasıl hemen beni koruyordun? Atlıyordun. Arkanda arkanda kaç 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 kaç.
Şunu bir lava atsaydım.
Onun canı pertti.
Oha, dört kalbimi bıraktı lan.
Oh. Bunlar ikili team değiller mi? İkili teamler ama değil mi?
Yok.
Nerede o diğer iron'lı?
Şu hemen sağında.
Gördüm. Ok attı.
Geliyor.
O full iron'lı ezikmiş aslında. Oha! Ben bundan kastet ben bunu kastetmemiştim.
Hmm. Aha, arkadan da biri geliyor.
Kapışıyorlar mı onlar?
Yok. Iron'ı kaçtı.
Aa, kapışacaklar. Kapışıyorlar mı?
Aa, adam A F K altı falan. Aa, kapışıyorlar. Yaktı ay altını. Aa, dalıyor. Dalıyorlar. Vallahi daldılar. Uf, öldürdü.
Aa, full iron'lı buradan geliyor bir tane. Aha.
Kaçıyor. Açı yap sen öndekine.
Öndekine mi? Aa, burada da uf, ikili team var burada da ya. Bu ne oğlum, ne ikili teammiş lan.
Ve sırf bakımından çok geride kaldık.
Aynen. Abi ya.
Hadi be.
Tam lava düşüyor değil mi?
Hmm.
Ok atma.
Okun önüne geçtim. Bir daha geçtim.
Dalsam mı ki ya? Golden Apple'ın falan olsaydı.
Alır. Dalırsan alır.
Alır mı?
Hı hı.
Nerede?
Vallahi herkes ot- e, ortanın etrafında koşuyor.
Abi ya.
Okun yayın yok mu?
Yok abi. Hiçbir şeyim yok ki. Ben orada da iyi taş kılıç buldum aslında.
Şurada aslında dalsan.
<clears throat> Aynen. O diamond diye alsam aslında. Şu ikili team'den full iron'lu falan gelse oltam falan var aslında. Alırım bir tane.
Ama ikili team bir tane Iron'luya saldırıyorlar Iron'luya.
Of.
Aha, dört kişi oldular lan. Aha. Daldı.
Aha.
O bunlar ikili team mi lan? Iron'lar.
Ok atıyor sana. Tam tam şuradan git. Şu ha arkan arkan var, arkandan git. Tam orada çık, oraya çıkacaklar. Koş koş koş. Ha o soldan gelecekler şimdi.
Soldan mı?
Sağa.
Alırlar mı beni? Buradan mı?
Oo, soldan değil mi? Sağa gidin. Hacı.
Pardon abi.
Ha, bak arkan dön.
Döndüm.
Git sola dön.
Sola dön.
Hı.
Böyle mi?
Evet. Lava atla, <laughs> sola dön.
Abi bunlar alır beni ya.
Ha. İşte onu kesmişler la galiba.
Aa, altın pantolon aldım. Hihihi.
Üç kişi acı. Üç kişi de burada full iron'ı kovalıyorlar. İkilti.
Abi bu full iron'la aslında team olsaydı benimle.
Adamın ismi ne? Ben
Adam buradan dolanıp gelecekse ben full iron'ın tekini şey atayım, lava atayım.
tam dolanıyor.
Tamam dolanıyor.
It is adamın adı It is only Rotta. İstiyorsan team yaz ona.
Yazdım yazdım.
Aha, oğlum çok kötü yere girdi o ya. Aa, lava düştü biri. Team'den biri lava düştü.
İyi, team bozuldu. Abi deathmatch başladı ya.
Evet. İyi oldu ya.
Ya iyi oldu da.
Evet arkadaşlar, e, kazanırsak ilk oyunda kazanmış olacağız.
O çok heyecanlıyım ya. Şu adamla team olsaydık.
Ortaya gitti adam, arkasından Diamond kılıçlı kovalıyor. Aha A F K kaldı. G G X de yazdı. Na.
Kapışsınlar aslında. Ben de clean up yaparım belki. Bir videomuzda vardı clean up. Ama onu şey yapmıştım. Eskiydi çok. Bu oyunu alırsam çok iyi olur ya. İlk oyunumu kazanırsam çok mutlu olurum. Of.
Başladı. Şöyle çekeyim. Hı. Hı, tam da ortadasın. Diğeriyle team oldu. Diğerin diğeriyle.
Şunu da alayım da bari.
Diğer adamın diğerine daldı ha.
Aynen. Team oldum işte onunla.
Hı hı. Sen biraz uzakta dur.
Tamam.
O diğer adam, öndeki adam da dal sana bu team abi.
Oğlum yakında durayım da işte. Öyle çok da şey olmasın.
Ha dal. Dal dalıyorlar. Olta atıyorlar önüne. Hayır dalacaklar.
Oğlum çok heyecanlıyım ya.
Sen de sen de alırsın.
Diğer adam gelip beni almasın da.
Olta atışıyorlar, dalamadılar.
Hadi dalın ya sana bir. Of.
Aha daldılar. Yoktu lan.
Hadi. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım, o yüzden hiç konuşamıyorum. İlk videomu kazanırsam bunun için çok iyi bir moral olur.
İtis, sen İtis'le teamsin.
Hayır hayır, fine'layım.
İtis'le teamsin. Nargile bak. Abi deathmatch bitecek ya.
Abi ya aynen.
Faize eğleniyor lan. Faize ölecek zaten.
Olsa abi o dalacak. Diamond'lıya.
Şey şey fa Faize kazanacak.
Abi faiz vuracak. Bu da ona bayağı vurur.
Hmm. Bir dakika kaldı abi.
Bana geliyor ya.
Aa kapış, aa vallahi kapıştılar. Çok ciddi bu sefer.
Ya dön dal işte ya.
Aa vallahi döndü. Diğer döndeki de yansaydı var ya, diğer dalardı.
Aynen. Hadi ya. Hastır şimşek çaktı bana.
Ortaya ortaya git, tam ortaya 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 git.
Of be.
Evet.
Abi.
<laughs>
<laughs> altı beş saniyede. Çok iyi. Dur. <laughs>
Evet arkadaşlar, <laughs> ilk oyununda kazandı Ayberk.
Acayip çok mutluyum ya.
Evet, çok iyi oldu.
Çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.